Tufan oldu mu?
Olduysa nasıl oldu?
Evet, küresel miydi yoksa bölgesel bir felaket miydi ve sebebi? Ee, ilahi bir şey mi? Meteor mu çarptı, buzullar mı eridi, neydi yani?
Gel şu kaynaklara bir bakalım birlikte.
Hadi bakalım.
Hey, gerçekten de ilginç olan Mezopotamya'dan tut Amerika kıtasına, Hindistan'dan Yunanistan'a kadar yani çok farklı kültürlerde şaşırtıcı derecede benzer tufan anlatıları var.
Evet, bu çok dikkat çekici.
Bu acaba ortak bir anının yani küresel bir olayın farklı yansımaları mı, yoksa Gılgamış gibi güçlü hikayeler yayıldı mı ya da belki de benzer koşullarda yaşayanlar benzer mitler üretti?
Kaynaklar ikisini de tartışıyor diyorsun.
Aynen, kaynaklar hem bu mitolojik, dini anlatıları ele alıyor hem de bilimsel bulguları. İşte Mezopotamya'daki o sel katmanları mesela.
Hı hı.
Veya Karadeniz'in ani dolması teorisi. Buzul çağı sonrası deniz seviyesi değişimleri. Bunlar önemli bilimsel veriler.
Peki bu kadar yaygın anlatı varken fiziksel kanıtlar ne durumda? Özellikle o kilit soru, küresel miydi, bölgesel mi?
İşte orada işler biraz karışıyor. Bilimsel veriler devreye girince hani Mezopotamya'daki o sel katmanları önemli.
Evet, onlardan bahsettin.
Çünkü onlar farklı dönemlere ait. Yani bu bölgede tek bir devasa tufan değil de yıkıcı sellerin tekrarlandığını gösteriyor olabilir.
Anladım. Tek seferlik değil yani.
Muhtemelen. Bu da tufan anlatısının kökeni tek bir olay mı yoksa bu tekrarlanan felaketlerin birikmiş hafızası mı sorusunu getiriyor.
Mantıklı.
Bir de şu Karadeniz teorisi var, çok güçlü. Yaklaşık yedi bin altı yüz yıl önce buzul çağı sonrası eriyen sular Akdeniz'den Boğaz yoluyla hücum ediyor ve tatlı su gölü olan Karadeniz'i hızla tuzlu denize çeviriyor.
Bu korkunç bir olay olmalı o dönem için.
Kesinlikle. Karadeniz çevresindeki yerleşimleri yutan devasa ama bölgesel bir felaket. Bazı araştırmacılar diyor ki belki de tufan mitlerinin kaynağı bu travmatik olaydır.
Çok ilginç yani bilimsel kanıtlar daha çok büyük ama bölgesel olaylara mı çekiyor bizi?
Öyle görünüyor en azından bu iki örnekte.
Peki Kur'an ve Tevrat gibi dini metinler, oradaki anlatılar bu resme nasıl uyuyor? İşte ahlaki çöküş, ilahi uyarı, Nuh gibi bir kurtarıcı, o dev gemi.
O metinlerdeki yorumlar da farklılaşıyor tabii. Kaynaklar bunu belirtiyor. Bazı yorumculara göre Kur'an'daki anlatım daha çok Nuh'un kendi kavmine yönelik. Yani bölgesel bir helak.
Ama?
Ama Nuh'un gemiye binmeyen oğluyla diyaloğu gibi bazı ifadeler var. Hani bugün Allah'ın emrinden koruyacak yoktur gibi. Bu biraz daha küresel bir durumu düşündürebiliyor.
Hı hı.
Bir de şu mantıksal soru var kaynaklarda. Felaket bölgesel idiyse neden göç etmek yerine o kadar büyük, yani inanılmaz bir mühendislik işi olan bir gemi inşa edildi?
Evet, iyi bir soru. Göç etmek daha kolay olmaz mıydı?
İşte bu ya olayın daha geniş çaplı olduğunu ya da işin içinde ilahi bir plan olduğunu düşündürtüyor.
Anlıyorum. Peki ya diğer hani daha sıra dışı açıklamalar? Meteor çarpması, kayıp uygarlıklar falan?
Evet, kaynaklar onlara da değiniyor.
Mesela bir teori, Kuzey Irak'taki Sincar Tepesi'ne odaklanıyor. Uydu görüntülerinde fark edilmiş yetmiş kilometre uzunluğunda bir yapı. Gemi enkazı diyenler var.
Ciddi misin?
Tabii bu çok tartışmalı. Daha bilimsel bir spekülasyon, buranın tufanı tetiklemiş olabilecek dev bir meteor çarpmasının izi olabileceği yönünde. Ama tabii doğal bir jeolojik kıvrım diyenler de çoğunlukta.
Meteor teorisi başka şeylerle bağlanıyor mu?
Evet, Kur'an'daki bazı tasvirlerle, hani şehirlerin altüst olup üzerlerine taş yağdırılması gibi ve ani iklim değişiklikleriyle ilişkilendirme çabası var.
Peki ya o kayıp, ileri teknoloji uygarlık iddiaları, onlar ne diyor?
O konu biraz daha spekülatif alana kayıyor.
Hı hı.
Kaynaklar diyor ki, tufan öncesinde belki de bizimkinden farklı, hani Kardashev ölçeğinde daha ileri bir uygarlık var olmuş olabilir. Hatta Anunnaki Enki ile bağlantılı olarak galaktik bir tehdit oluşturduğu falan iddia ediliyor.
Vay canına.
Ve tufanın bu bağlamda bir tür sıfırlama, bir reset olduğu öne sürülüyor.
Kanıt olarak ne sunuluyor peki?
Genelde ana akım dışı iddialar bunlar ama Peru'dan Hindistan'a uzanan bazı şaşırtıcı mimari benzerlikler var ya.
Evet, o inanılmaz taş işçiliği, yamuk kapılar falan. Göbekli Tepe'de dahil ediliyor bazen.
Aynen. O tür şeyler ve Nuh kavminin gökler hakkındaki bilgisine dair bazı dini metinlerdeki imalar bu iddiaları desteklemek için kullanılıyor.
Yani özetlersek elimizde ne var? Tekrarlanan bölgesel seller, Karadeniz baskını ihtimali, farklı kültürlerde yankılanan mitler, dini anlatılar ve onların ahlaki dersleri.
Bir de meteor çarpması ve unutulmuş küresel uygarlık gibi daha radikal teoriler. Hepsi bir şekilde büyük bir altüst oluşa, bir kırılmaya işaret ediyor sanki.
Aynen öyle. Gördüğün gibi Nuh tufanı konusu tek bir alana sığmıyor. Mitler, din, jeoloji, iklim bilimi, arkeoloji, alternatif tarih hepsi iç içe.
Basit bir cevap yok maalesef. Bu anlatılar, buzul çağı sonundaki o büyük deniz seviyesi yükselişlerin kültürel hafızadaki izleri mi?
Ya da Mezopotamya, Karadeniz gibi bölgelerdeki büyük travmaların zamanla evrenselleşmiş hali mi?
Veya bazı kaynakların iddia ettiği gibi tarihin unuttuğumuz ileri bir dönemine, belki de kozmik bir müdahaleye mi işaret ediyor, kim bilir?
Belki de asıl odaklanmamız gereken şey, olayın tam olarak nasıl olduğundan ziyade bu hikayelerin binlerce yıldır bize ne anlattığıdır.
Doğru. Doğayla, felaketlerle, bilgiyle, kurtuluşla, yeniden başlama umuduyla ilişkimiz hakkında ne söylüyorlar?
Ya da belki de bu öyküler sandığımızdan çok daha büyük iniş çıkışları olan dünyanın ve insanlığın kayıp bir bölümüne açılan ipuçlarıdır. İşte sana üzerinde kafa yoracak bolca malzeme bıraktık.